Merhaba Gülşah gel. Şimdi Gülşah'la yürümeye başladık. 10.000 adım atacağız. Adım, atım. 100.000 adım atacağız. <laughs> Ben konuşamıyorum Türkçe. Türkçe konuşmak istiyorum. Ama Gülşah'ın haberi yoktu. Gülşah sadece 2000 adım atacak. Ben konuşamıyorum.
Yani yürüyecek iki adım zaman geri.
Neyse. <laughs> Neyse böyle yürüyoruz.
Çok güzel yerdeyiz.
Köy yürüyüşüne çıktık.
Ay gel gel şurada ne
Çünkü şu an şey videoları var ya, birinin çocuğunu öldürmemek için yürüyorum. Öyle şeydeyiz. Çok da bazen diyorum ki keşke böyle şu an memuriyetimin 30. yılında olsaydım ve çok güzel para biriktirmiş olsaydım ve <laughs> sonra da deseydim ki ben istifa ediyorum. İstifa edince mesela memuriyette emeklilik almıyor muyum? Alamam zaten.
Kanka
Devlet beni emekli etmedi çünkü artık ben emekli değilim. Emekli olamadım deniyor zaten buna. Neyse. Bilmiyorum. KPSS'ye gireceğim ben. <laughs> Benim devlet beni halleder. Ne derse onu yapacağım devlet. Ondan sonra alsaydım her şeyimi, sonra tarım yapsaydım bir yerde böyle. Sonra bir anda deseydim ki eşime ben Almanya'ya <laughs> taşınacağım. Dikey tarım yapacağım Almanya'da deseydim. Ben de çok mutlu olurdum. Ne diyorsun?
bayılırdı.
Bence de.
Bayılmaz. Ay şuraya baksana sanki denize çıkacak gibi.
Biri bana deseydi ki ayrılmamız gerekiyor. Yürü bakayım çıkacak mı denize?
Çıkmayacak ev var.
Biri bana deseydi ki işte mesela sevgilin geliyor. İşte harika bir ilişki. Diyor ki ben diyor Almanya'ya taşınacağım. Dikey tarım yapacağız. Yapacağım. Ya hani ben büyük ihtimalle veganlığın tersi neyse o olurdum.
Hepimiz ne olurdu?
Hani bu travmadan sonra sebze, bitki bir şey yiyemezdim sanırım. Hep bir müddet. Özellikle mesela karnabahar <laughs> yiyemezdim gibi geliyor bana bir daha.
Şu yeşilliğe baksana.
Sinirim çok bozulurdu. Hanginizin köyünde var?
Alaçam'da yok. Ben size diyeyim.
Doğaya, metropolün yani neyi var?
Bak şurada bizim evler bak.
<laughs> Arkadaşlar
Şurada bizim ev mesela.
ben şehirde yaşamayı çok özlediğim için şehir gürültüsü, şehir kargaşası, metroya koşmak, metrodan inmek, metrodaki terler, metroda sıçan amcalar, <laughs> hepsini çok özlediğim için kendime köyleri güzellemeye çalışıyorum. Ama bazen hoşuma gidiyor. Mesela çıkıp hiç kimse yok mesela. Şu yolu yürürken büyük ihtimalle 10 dakika boyunca kimseyle karşılaşmayacağız. Ve benim hoşuma gidiyor. Ya Ankara'da mesela diyordum ki ben bir içim daralıyordu mesela ve çıkıyordum. Kurtuluş'a gidene kadar 100 kere daha sinirleniyordum. Kurtuluş'a gidiyorum. Kurtuluş'ta aktif olarak 100 kere daha sinirleniyordum. Ya hava mı aldım, dayak mı yedim?
Odun başı insan.
Belli değildi.
Böyle. Bak.
No.
Şey alayım. Abla bana tripod alsana.
Ama abla alır.
Tamam.
Alırız yavrum.
Doğum günümde bana tripod al. Vlog çekeceğim.
Ay kız şuraya bir ne kadar güzel.
Bir şey diyeyim harbiden. Şurası kimin konağı acaba?
Deminki evde çok güzeldi.
Aa, bak. Babamın hayallerindeki o ev. Onu sikeyim, çok güzel. Kim yaşıyor burada?
Ay asıl değil.
Sordik nasıl bir kelime ya?
<laughs> Ben yine bir şey. Dur şu ileri ileri.
Burası mafyanın evi falan olabilir. Power böyle bir yer biliyorsunuz. Mafyaların olduğu bir yer. Benim kaşlarım falan dökülüyor sinirden bu aralar. Adi enişteme benzedim iyice. Adi eniştem ve ben ehliyet konusunda çok zorlanıyoruz bu aralar.
Yolarsan babam.
Bir şey, güneşin güzelliği şaka mı?
Bakın ben çok güzel.
Keşke biz daha güzel olsaydık.
Arkadaşlar <laughs> babam üçüncüde motor ehliyeti aldı.
Güneş daha güzel olurdu.
Ben de babamı çok benzediğim için ve ben de <laughs> üçüncüde üniversiteye gidince işte abi demek ki ben de ehliyet alırken hani
Demek ki sen gerçekten babanın kızısın. Ben babamın kızıyım. Ben de kızımın babasıyım.
şimdi insanlık var.
Mesela bak ne güzel. Şey yapıyorlar.
Bak benim normalde hiç böyle hayalim yok.
Bahçe, tarım.
Böyle görünce insan istiyor ya.
Evet bak şuna bak, bahçesi tamamen çiçekle, amca sadece çiçekleriyle uğraşıyor şu an.
Ne bir ama toprakla uğraş.
Yani büyük ihtimalle çiçeklere bir şey oluyor diye eşine ve çocuklarına hayatı dar ediyor ama benim de dreams.
Bismillah.
Böyle eşim çiçeklerimin üzerine basacak ve kavga edip onu öldüreceğim. Çiçeklerin altına gömeceğim falan. Tam benim hayallerim bunlardı. Hep böyle şey hayal ediyorum.
Allah güzel bir yere çıkıyoruz.
Mesela saksısına sigara attı diye eşimi evden kovacağım. <laughs>
Öyleli.
Evet, böyle bir evlilik hayal ediyorum. Hep böyle bayağı evliliğim olsun istemişimdir.
Ya olacaksın böyle olsun, anladın mı?
Ama olacaksa bu olsun, anladın mı? Arkadaşlar şimdi evin üzerinde yazan şeyi okuyacağım size. Ateşoğlu yazlığı ve bahçesi. Yazlığı. Yaz. Yazlı köpek. How bitch. Bu yol nereye gider bilmiyorum ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var. Düşe kalka. Aa, bir şarkı açar mısın bize? Aşkım bir şarkı aç.
Lakin
Ben bilmem, aç işte bir şey.
şimdi Ege kapısı.
Böyle bir şey açma. Ona beni sinirlendiriyor.
Ne açayım? Manifest açayım.
Hayır, manifesto açma.
Ne açayım o zaman?
Daha slow bir şey istiyorum.
Slow.
Daha sakin, daha bizden.
Bizden.
Evet.
Bizden şarkılar hangisi?
Ay köpek geliyor.
Hı?
Ay köpek koşuyor. Ay köpek koşuyor. Ay, <laughs> Ay gelemez ki, buralar hep kapalı.
Hı, geliyor vallahi.
<laughs>
Kız orada da köpek var.
Ay neredeyim?
Biz geri dönelim ya.
<laughs> Nereden döneceğiz sanki? Şuradan dönelim. Ay.
Kanka biliyorum.
Bir şey yapmaz be. Göt kadar köpek yani.
Biliyorum bunlar. Kanka buradan nereye çıkıyoruz oğlum?
Şuradan çıkalım.
Nereye gideceğiz?
Ne bileyim işte bir şey ya. <laughs> Videoyu asla kapatmadım koşarken çok merak ediyorum.
Ben de kanka burada da köpek vardır oğlum.
Hani nerede?
Burada bir adam var gibi.
Adam mı köpek mi? Aman ne yapacak köpekler korkuyor işte bak gelmiyor. Gel şuradan geçelim. Şurası ev mi?
Kanka dur, oradan nereye çıkıyor bilmiyorum ki.
Allah'ım bizim mahalleye çıkacak işte. Nereye çıkacak aşağısı cami işte. Nereye çıkacak?
Tamam.
Köpek mi şu? Diken mi ağaç mı ne o?
Hangisi?
Şu duran şey çocuk o çocuk gel. Çocuk oturuyor.
Bilmiyorum.
Ama abla şunun güzelliğine bakar mısın?
Şeyde yok.
Boka basma. <laughs> Koyun sıçmış her yere.
Bak sonra çok tedirgin.
<laughs> Ama eğlence ana abla.
Dur cami nerenin camisi?
Ana işte ya. Abla şurada bizim ev gözüküyor. Hani ne kadar uzaklaşmış olabiliriz? Abla sakin ol. Bizim ev ya.
Tamam. Tamam.
Bizim ev deyince sanki biz köyde yaşıyormuş gibi oluyor ama arkadaşlar şuradan şuraya çok değişiyor her şey ne?
Sizin burada kapalı yer mi lan?
Olmadı geri döneriz yani max ne olabilir? Bak hiçbir köpek de gelmiyor. Korktu işte. Hoş deyince korkuyor. Ne yapacak? Tükür suratına. O amca bana taktiği verdi. Ben her şeyi biliyorum köpeklere dair. Köpeklere ben bir gün arkadaşlar mahalle ne be? Meydanda yürüyoruz kızlarla ve bir tane köpek geldi karşıdan koşarak. Ben de karşıya geçtim. Karşıya geçtim. Dükkanda bir tane amca, yani bence köpeklere fısıldayan bir adam ve özel bir insandı. Yani orada bu kadar kız varken beni seçti. Bana dedi ki bak dedi köpeklerden dedi kaçma dedi. Köpek bana yaklaşınca yapacakmışım ki onun suratına bakıp onun suratına tükürecekmişim. Ve sanırım köpek gururu. Okey. Yani sanırım çıkmaz sokak ve abi burada amca koyun çocuk değilmiş o amcaymış ve çocuk ve amca <laughs> koyunlarını şey yapıyor. Orası çıkmıyor bir yere. Sanırım. Değil mi?
Sorayım mı?
Yok.
Yol var mı?
Amcanın çok umurundaydı. Bizim yola sahip olup olmadığımız.
Var.
Var mı? Bir yol mu? Bence burası bir yol değil. Tam olarak ihtiyacımız olan yol burası olabilir ama geçebilir miyiz sence buradan?
Burada bir sürü insan.
He?
Ama ben de terlik var.
Bende sandalet var. Ve burası neden bu kadar çamur? Ne alaka?
Şuradan bir çıkalım.
<laughs>
<laughs> Bana geldiler benim anksiyetemde tutar.
Abla anı. Abla anı sağ. Her şeyi çok abartıyorsun. Bir şey diyeceğim, burası başkasının evi mi acaba biz? İnsanın evine mi geldik? Harika yerler ya.
Dur şurada da yol var. Hangi birinden geçsek? Şuradan geçelim. Dur öyle bir sürü birileri var.
Buradan geçelim aynen. Birileri var.
Neyse bir yola çıktık. İnşallah köye geldi bir yere geldi.
<laughs> Anneannemlere gelmişiz.
<laughs> Yok o kadar değil.
Bak Interstellar burada çekildi arkadaşlar. Hatırlarsınız.
Bakın teyze böyle yapıyor.
Ben de oynadım o filmde.
Nerede yaşıyor?
Bana tripod alırsın daha ne olur.
Bu. Burada teyze var.
Ay. Ne kadar tavuğumuz var. Aa peki. Çirkin sevimsiz şey. Git. Gülme bize. Gitsene ya. Köpek geliyor. Git. Aa kedilere bak bu kadar. Bu kedi. Çocuğu olmayan çocuğum var demesin. Sen çocuğu olmayandan çocuğum var desin ki. Mesela ben çocuğum var demiyorum. Çünkü benim bir çocuğum yok. Aa tütün. Tütün tarlası.
Bak Allah aşkına biz nereye geldik? O yol geri dönmek zorunda kalmayalım bari.
Bulutlar ne güzel. Bulutlar çok güzel bunu bulmakta. Buralarda bambaşka bir hayat var.
Şurada abi kanka gibi. Kanka şuradan senin evin orada.
Evet abla şuradan döneceğiz işte.
Buradan değil mi?
Buralar bambaşka bir hayat ama bak. Hiç buraları bilmiyorum ben.
Burada cidden. Tabi bura köy değil. Zaten benim köy değil. Var ya orada kaldı.
<laughs> Bu taraftan mı gitsek acaba?
<laughs> Oranın ne ki?
Burası çok tarla gibi geldi bana. Bu taraf?
Tamam, teşekkürler. Böyle gidelim. Başka yol yok mu?
Allah'ım yarabbim. Neyse anladım. Ben YouTube'un şeyini
<laughs> 10 dakika mesafedeki evimize nasıl gidemedik?
evi görüyoruz.
Ama yürüdük ya. Koştuk, yürüdük.
Evi görüyoruz ama şey yok.
<laughs> Burasına dokunamıyorum. Çünkü bok kedi. Bakın şurada bok kedi var.
Burada küçük kediler var. Sen inşallah bulacağız.
Kolum çok yoruldu.
Şöyle bebeğim,
Ay elimi şey yapamıyorum, kapatamıyorum.
Sen saat 7 olmuş.
Abla hayırdır? Bir işin mi var? Saat 7 olmuş sanki şey oldu.
Saat söyleyeyim sadece. Dur bakayım.
Amca bize yardım ettiği için çok teşekkür ederiz. Star anne. Arabanın arkasında ya mülkül el mülkül bir şey yazıyor. Ya ben bunun Türkçesini biliyorum. Mülkün sahibi Allah'tır yazıyor ama Arapçasını I don't know. Elham ve sehlam.
Dur bakayım bir yola kendi bir yere çıktık.
Cami ne camisi acaba? Kimin camisi?
Okuyacağız şimdi. Allah'ın evi kapalı olabilirmişim belki.
Aynen, Allah'ın evi paralı. Bence bu ev yani paralı değildi. Namaz apartmanı. Yani zaten iki kat var. Bunu yazdırmaya para verdiniz bile. Yani gerçekten bayılıyor halkımız boşa para harcamaya.
Parklarcılar. Bakayım camiden okuyacağız. Neyse isterseniz siz de ziyaret edebilirsiniz.
Genelde bir cami.
Allah'ın evini.
Cebeci Camii'yi özledim. İstanbul, İstanbul. Biz neredeyiz ya?
Dur bir yere çık. Gazi Osman Paşa'ya çıkmış olabilir mi?
Ya aynen Gazipaşa gelmiş olabiliriz ya.
<laughs> Dur bir dakika.
Yanlışlıkla bizim.
Dur. Dur kanka dur.
<laughs>
Kanka Mimar Sinan Kur'an kursu. Gel şöyle gidelim.
Bu tarafa. Bu taraf daha tanıdık geliyor.
Gel. Gel. Hadi bakalım.
Biraz da sen tutar mısın? Benim geçen parmaklarım şey oldu artık.
Tamam dur elimde.
Elinde taş mı tutuyorsun hala sen?
Ay şu tipe bak. Arkadaşlar.
İzletmem bunu ya. Direkt atacağım. Direkt YouTube.
Tam al. Tamam sıkıntı değil.
Ama düzgün tutarsan sen elini böyle tutuyorsun ya.
Ya, açıları göreceksiniz bu dakikaya kadar. Dur şurada teyzeler oturuyor. Yani değişiklik oldu.
İnşallah.
Kız bir sürü araba gelmeye başladı.
Lan dursana abla, ağzını çekiyorsun. Sonra diyeceksin ki o videoyu ben koyunca hep ağzımı çekmişim. Oraları sil.
Caddedeyiz.
Yani neredeyiz bilmiyorum. Bence olmamamız gereken bir yer.
Kanka dur dur. Sanki şu evin cephesi bir tanıdık geldi. Şu ilerideki. Kanka.
Böyle çok burası kahveden oraya çıkacakmış gibi geliyor ama çıkmaya da bilir.
Kanka biz nereye çıkıyoruz olmayı?
Her an.
<laughs> Dur bakayım dur. Şu evler çok tanıdık geldi ya. Dur bakayım.
Ablamla dedim ki pikniğe gidelim. Yani beni pikniğe götürseymiş benim haberim başıma gelmeyecekti. Böyle ne istiyorum biliyor musun? Böyle bir ölüm istiyorum. Mesela atıyorum ben o gün işte atıyorum seninle buluşalım diyeceğim. Sen diyeceksin ki kanka işte ben şurada ya yardıma gittim diyeceksin mesela.
<laughs>
Sonra birine diyeceğim ki işte sana geleyim. O ise diyecek ki ben şuradayım. Sonra ablamla diyeceğim ki abla şuraya gidelim. Onlar diyecek ki beni bırakacaklar. Onlar başka bir şey yapacaklar. Ve o gün ben diyeceğim ki mesela neyse ben tek başıma çıkayım.
Sonra öleceğim.
Dolaşayım diyeceğim ve ben köprüde bana araba çarpacak. Ben öleceğim ve herkes bu pişmanlığı yaşayacak.
Evet. Evet.
İşte o gün eğer Selin yanıma gelseydi şu an bizimle beraber olacaktı ama değil.
Evet.
Böyle şey istiyorum hani ben öldükten sonra insanlar arkamdan birkaç seanslık olsun istiyorum. Yani birkaç terapi bir şey.
Hmm.
Böyle şeyler yaşansın istiyorum. Öyle şey ölmek istemiyorum bu sırada. Normal.
<laughs> Ne kaldı?
Hani öldüm ve sonraki gün hepiniz kahvaltı hani yapacaksınız.
Sonra böyle.
Esma mı yazdı bana? Esma arıyor.
He.
Esma ya. Tamam önemli bir işimiz var.
Benden konuşalım mı?
Senden aç aynen. O da katılsın vlogumuza. Neden sana bildirim gelmedi de bana geldi?
Belki seni özelden aramıştır.
Grup araması yazıyordu.
Hmm. Bilmiyorum hangi benim internetim. Al tut bakayım şunu.
Efendim.
Bilmiyorum tabii de.
Hadi ya.
Bilmiyorum.
Bilmiyormuş bak biz biliyoruz. Söyleyelim mi sana, heyecanlanma.
Tamam söyleme kanka. Arkadaşlar. Bugün çok yaşlı vibe'ındayız. Gel gel.
Aynen abla.
Gel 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 gel.
Çiçekler. Neydi o? Bacım, bacım, bacım.
Bacım. <laughs> Bacı Esra, telefonda Esma var.
Bana yeni ev aldılar.
Odamı senin silip Salih'in odası yapmayı düşünüyorum orayı.
Benim evimde Tamam, yap yap. Haberin olsun.
Dur bekle, bak bak nereye geliyor.
1, 2, 3.
Az yaklaş.
Bir dakika.
Yani ben geçtim. Ömer takıldı.
Az dur bir dakika, az dur. Olmadı çünkü bak tabloya geliyor.
Hatta herkes böyle omzuna. Aynı anda ikimiz aynı anda gelir değil mi?
Ver ben deneyeceğim.
Abla
Hı hı.
Değil mi?
Ne yaptın söylesini be? Oy.
Tunceli ben
Soğan tadı var. Hızlı git. Geliyorum.
Ya sen
Beni çekiyor musun şu an?
çekiyorum. Durduruyorum.
Bir dakika.
Ne oldu?
Ters oldu. Birinin buraya geçmesi lazım.
Düşüreceksin telefonu.
Merhaba arkadaşlar, biz şimdi böyle biz geziyorduk. Sonra size küçük yer yaşamın şeylerini anlatacaktım, zararlarını, kötü yanlarını anlatacaktım. Biz böyle hava alalım, gezelim 2 dakika. Sonra bir grup kadın oturuyordu mahallede. Önlerinden geçiyoruz. Ama yani hani kanka bir geçeyim, bir gideyim kanka, kanka.
Naciye'nin kızı, Ergün'ün kızı ne?
<laughs> Ya suratıma bakarak hani fısır fısır fısır. Hani duydum ya, hani sus lan, suratıma bakıyorsun yani. Hani ayıp değil mi yani? Hiç şey kalmadı, dedikodunun adabı kalmadı. Hani gitmemi beklersin, bir şey olur. Yani 4 tane kadın var, ikisini bana sırtı dönüp de ikisi de dönüp de hani suratıma bakmaya devam ettiler. Bakıştım kadınlara falan. Böyle.
Gel böyle gidelim.
El sallayayım.
Kediye bak. Sahi. Bu taraftan gidebiliriz. Veya bu taraftan.
Ne kadar gösteriyor?
Sen nereye
O kadar gösterir zaten.
<laughs> Gülesim geldi. Güzel yer seçmişsiniz. Aferin size. Güzel yer. Şurada bir evin olacak böyle bahçe. Bağ bahçe. Derdin tasan yok yani. Senden iyisi yok.
Anne benim uykum geldi.